He?
Nasıl geçiyordu abi?
Mealen yani bir şeyi koruyayım derken meal. Hafaste şey'en ve gabet anke eşya'u. Bir şeyi muhafaza etmeyi, sayfa 136. Bir şeyi muhafaza etmeye çalışırken çok şey kaybeder. Zeylu Habbe'deymiş. Hafaste şey'en ve gabet anke eşya'u. Çok ilgimi çekmişti. Bir de okuyayım mealini. Bir şeyi muhafaza etmeye çalışırken çok şeyi kaybeder. Ya <laughs> bir şeyi koruyacağım derken kendisinin istifade edeceği dev mesela şahsı koruyayım derken iştirak amali uhreviyeden aşağı düşüyor. Şimdi dost okuyorum. Dost kimdir? Dostun hassası ve şartı budur ki kim? Yani ben seviyor Risale-i Nur'u. Yok. Ölçü nedir? Katiyen sözlere ve envar-ı Kur'aniye dair olan hizmetimize ciddi taraftar olsun. Sözler ne demektir?
Risale-i
Risale-i Külliyat. Hazreti Ali sözler diyor külliyata. Demek ki dost kimmiş? Katiyen, kesin. Sözlere ve envar-ı Kur'aniye dair olan hizmetimize ciddi taraftar olsun ve haksızlığa ve bidalara ve dalalete kalben taraftar olmasın, kendine de istifade çalışsın. Haksızlıklara, yani Risale-i Nur mesela yok ediliyor, dershaneler kapatılıyor veya Müslümanlara zulüm yapılıyor, ona çeşitli şeylerle taraftar olmuyor. Acayip bir şey. O kadar tuhaf ki yani, o kadar tuhaf. Yani o kadar tuhaf şeyler var. Mesela bir tanesi dile getireyim ben size. Benim tuhafıma gitti. Efendim İslam'da yürüyüş yokmuş. Protesto. Filistinler böyle efendim böyle protesto etmesi, bomba koyup da kendisini İsraillerin içi patlatması, bu dini değildir, bu yanlıştır. Yani öyle bir konuşuyor ki İsrail haklı çıkarıyor yani. Adamın yapacağı hiçbir şey yok. Bombalanmış, yok edilmiş, tamam ailesi kalmış, bir tek adam kalmış. Bari diyor sapan taşıyla bir şey yapamam. Sapan taşıyla kendini bile bile ölmem. Bari ben ölürken birkaç tane İsrail'iyi götüreyim.
Yani onun şeyin psikolojisini düşünerek şey yapsana yani. Her şeyini kaybetmiş. Efendim yürüyüş yokmuş. Gidiyor taksinin parçasını kamyona takmaya çalışıyor. İslam toplumundaki bir adeti, örfü laik sistemde şey yapıyor. Ne yapmaya çalışıyorlar biliyor musun? Bilerek veya bilmeyerek. Cihat ruhunu öldürüyorlar. Yani tepki verdirtmiyor. Otur. Sindirilmiş bir böyle pısırık bir millet yapılmak isteniliyor. Ne yaparsak susacaksın. Yani bu ne diyor? Haksızlığa. Sonra bidalara bir şey diyor ki ya sen diyor Mim Kemal'dan niye bahsediyorsun? Belki başka kimden bahsedeceğim kardeşim? Adam nasıl tedbir alacak? Televizyondan abi çok bahsediyorsun diyor. Nereden bahsedeceğim? İşte çiçekten rengi boyadı Allah, demek ki kör değildir. Ölüden ölü topraktan çiçeği çıkardı, demek Allah haydır. Sifo mu? İslam bu kadar mı? Sahih Buhari'de ilk hadis, ilk hadislerden. İman diyor, tağut inkar etmeyle başlar diyor. Bak ustad ne diyor? Dosta koymuş ha. İman diyor, tağut inkar etmeyle başlar. Adam tağutu bilmiyor ki. Bak ne dedim size aşağıda sofrada? Adama hemen itham etme, enaniyete bak yani. Adam bir yerde bir yere gittik de orada bana gittikten sonra, herkes de aldıktan sonra ev dersi. Abi cemaatimizden birisi var diyor. Maddeten diyor, çok sahipleniyor böyle şöyle şöyle yapılıyor. Ama diyor takdir istiyor diyor. Yani ene yapıyor diyor. Yani ben yaptım diyor. Bu adam yeni. Bu adam enaniyet nedir bilmiyor ki. Bak bir kere enaniyet nedir? Ene nedir? Enaniyeti anlatacağız. Sonra ondan kurtulmanın yolunu anlatacağız. Ene bilmiyor ki. Enaniyet neymiş? Hatta yaptığını ifade etmemek pısırıklıktır diye anlatılıyor felsefede. Kendini ifade edememek. Tamam mı? Yani enaniyeti bilmiyor arkadaşlar. Nefis denilen bir şey bilmiyor. Hatta şu hayatı, ruhu tek zannediyor diye devamlı her derste bağırıp çağırıyorum yani. Yani dimada mertebe var, kalpte mertebe var. Sen tek değilsin bu memlekette. Kendini ayır. Adam böyle Allah Allah bu saydıkların hep bende mi var diyor adam. Bunları sayıyorum ya. Tırıt, tahayyül, tasavvur, taakkul bunlar. Ben düşünüyorum diyor içimden geleni. Başka kim olacak diyor. Ya, tamam, anlıyor musun? Ne kadar? Bilmiyor. İlk önce tanıtacağız. Sonra onu terbiye etmenin yöntemlerini, yollarını anlatacağız. Anlıyor musunuz bunu?
Haksızlığa bir, bidalara iki, dalalete kalben taraftar olmasın. Kendine de istifade çalışsın. Dost bitti. O zaman ne yapacağız biz? Arkadaş bu dost, bu ehli ilim değil. Dost yani. Ya iyi insanlardı. Yani yeri gelmişken bunu anlatacağız ki karşı tepki verir. Yani zamanlamasını iyi yapacaksın. Kim, kime, neyi, ne zaman, nasıl, niçin, makam, maksat ve uslubumuza dikkat edeceğiz. Zamanlamasını ayarladıktan sonra derste geçmişse veya gelmişse, ortamda müsaitse ve demek de gerekiyorsa gerektiği kadar demek lazım. Demesek bilmiyor ki. Sen zannediyorsun, sonradan diyorsun ki vay be bu adama taraftar çıktı. Senin niye taraftar çıkmasın? Çünkü ona düşman olacak kadar senin kadar malumatı, alt bir yapısı yok. Arkadaşlar bu partiye niye rey vermiyor? Veya buna niye rey veriyor? Veya bunu niye seviyor? Niye sevmiyor? Niye nurculuğa taraftar değil? Niye nurculuğa düşmandır? Niye biliyor musunuz? Tercihler, doğrular, yanlışlar kişinin altyapısından haber veriyor. Hani demiştim, hatırlar mısınız? Zamanı tanımlayamayan ve tanımayan. Zamanı tanımlayamayan ve tanımayan. Risale-i Nur'un müceddit olduğunu bilemez. Hala 500 sene sonra Deccal'ı bekleyen Risale-i Nur müceddit olduğunu kabul eder mi? Ettirebilir misin? Yani reddettiği, kabul ettiği, doğru dediği, yanlış dediği, sevdiği, nefret ettiği şeyler ne demektir biliyor musunuz? Kendi alt verisinden haber veriyor. Ona ait bir misal vereyim. Çok ilginç. İtikada ait. Herkes kürsüye çıkıyor veya işte Risale-i Nur yani ders yapıyor. Düz okuyanlar hariç. Benim gibi böyle ders yapanlar. Bak ben de dahil. Allah'ı anlatıyoruz, tamam mı? Zannediyoruz Allah'ı. Zanımızı anlatıyoruz. Yani haşa Allah bir ayna gibi. O aynada benim anlayışlarım, bilgilerim gözüküyor. Allah'ı anlatıyorum zannediyorum. Oysa Allah hakkında anladıklarımı anlatıyorum. Allah'ın kendisi değil o. Kâ el kol bacak kesen, hürriyetleri kapatan, hakim gibi ceza kesen, savcı gibi tutuklayan, tamam mı? Böyle veya benim gibi böyle işte merhameti hakim, her şeyi şey yapmak, korkmamak vesaire. Biz Allah hakkındaki zannımızı konuşuyoruz.
Allah Resulü de demiş ya, Ya Rabbi en iyi, kendini en iyi bilen yine sensin. Konuşmayacakmış, konuşarız tabii de. Ama zannetme ki benim anlattığım çerçevenin içinde. Adamlar bana diyor ki Almanya'da, iki tanesini misal vereceğim. Hocam diyor, senin anlattığın din diyeceğim, din değil. Felsefe diyeceğim, felsefe değil. Ama ben niye namaza başladım diyor. Dedim ki niye? Vallahi din diyeceğim, din değil. Niçin biliyor musun? O camiye şimdiye kadar giden hocalar din diye helaldir, haramdır. Haca gidin, kayıt yaptırın, domates kafalar. Nereden alıyor para? Para niye vermiyorsunuz? Aidatınızı ödeyin. Tamam mı? Şekille hep bahsetmiş. Birisi de gelmiş Risale-i Nur talebesinden birisi. Kainattan Allah'ı anlatıyor. Allah aşkına yani. İnsanın enfus aleminden bahsediyor. Tamam mı? Bir bakıyor daha önce bir çerçeve çizmişti din. Onun çerçevesini oluşturanlara göre bir dini var. Senin konuştukların bu çerçeveye girmiyor. O zaman din değil. Felsefe diyorum, diyeceğim diyor, kendisi diyor. Felsefe değil. Niye? Aristo'dan şundan bundan bahsetmiyor. Ama netice ne oldu dedim Erol. Cami dernek başkanına diyorum. Hocam dedi. Dernek başkanı namazı yok. Ben namaza başladım sen geldikten sonra diyor ya. Arabayı aldı beni ikindi namazından sonra camiye çıkışında. Hocam diyor ben tuhafıma gidiyor. Din diyeceğim konuşmaların din değil. Felsefe diyeceğim felsefe değil. Ama ben niye namaza başladım? Çok acayip yani. Çünkü zanlarımızı şey yapıyoruz. Peki en doğru anlatım nedir? En doğru anlatım asıl müceddidinin anlatımına, anlatma miktarına kanaat etmektir. Biz daha muamma acayip bir şeyle garip anlatalım diye böyle zorluyoruz şeyleri. Tuhaf tuhaf şeyler de çıkıyor. <clears throat> Dostu anladık değil mi? Ben buradan Barla 259'da ne var? Bir dostun bir şeysini okuyayım. <coughs> 259. Bakayım nerede ne var? Diyor ki kalben, kalemen, bilfiil alakadar olmamak şartıyla Bak kalben, kalemen, bil fiil alakadar olmamak şartıyla 24 saatte 100 defa tasavvurca 500 defa manevi kazanç ve duada hissedar olmaya mustahak olmanızı arzu ettiğim bir vakitte. Demek ki usta tek tek dostlarına, kardeşlerine, talebelerine dua ediyor. Şimdi başka bir yer var. Mektubat 338'de. Orada da ne var diye bakayım. Ondan sonra kardeşe geçeceğiz. Diyor ki, dostluğun iktiza ettiği merdane vaziyeti muvakkaten göstermediler. Dostluğun iktiza ettiği vazife varmış. Tamam mı?
Üç tane mi burada?
Burada mektubatta temeli alıyor. Diğerleri ince bir mevzu. Yani has, ehas, has. O artık laikalarda olur. Bu temel kitap ya, mektubat. Herkesin bilmesi lazım olan şeyler bunlar. Herkes erkanı bilmez, erkanı bilmez, hası bilmez. Ehas hası da bilmez. Yani bilmeyebilir. Layık ama burada <clears throat> temel kitap olduğu için temelde üçünü bilmesi lazım. Ayırt etmemiz lazım.